Arkadaşlar merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ı şu an bilgisayarıma indirmiş bir durumdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawl Pass'teki bonus ödüller, yani bonus star hediyelerini toplamaya çalışacağız ve bunları da sonradan atacağız. Ve arkadaşlar bu arada sezonu tamamen bitirdim şöyle efsanevi de. Karakterleri bu hızlıca size göstereyim hiç merak etmeyin. Bu arada abone olup da like atmayı unutmayın. 76'da tam 36 tane karakterim var. En sevdiğim karakter ise yani şu kadar bir karakterim var. Mesela Miko yok. Miko'yu istiyorum ama en çok istediğim karakter Edgar. Çünkü Edgar zaten düşmanın canını kendine de alıyor vururken. Ve bana bugün <laughs> bilin efsaneviden ne çıktı? <laughs> Abi Surge Kong çıktı lan. Oğlum maymun Surge çıktı. Bugün ilk defa dönüyorum bunda. Normal Surge'üm vardı ama neden bunu vermedi ki? Kartondan <laughs> Surge. Hiç gerek yok. Tamam, biz hızlıca bunu seçelim ve direkt oyunumuza geçelim arkadaşlar. Buradan bir savaş kazanırsak bize bitiyor görev. Ve daha bir sürü görevimiz var. Mesela Daryl miydi bilmiyorum. 15 düşman yok etme. Onu bunu yapacağız Dynamite'la. Daha bayağı bir görevimiz var. Az yani ama evet şu an ilk <laughs> defa deniyorum. Ne fırlatıyor lan bu? Anlayabilen varsa valla ona oradan ben gram bir şey anladım yok yani. Bu kostümün ne özelliği var? Ben hiç bilmiyorum. Kostümleri alıyoruz. Bir özelliği var. Leon var. Surge'ü de efsaneviye eklemişler ya. Aha Leon geliyor. Tamam. Son anda kaçtım. Oyun biraz kasıyor. Kasıyor derken yani azıcık böyle yavaş ilerliyor. Yanında da sinek var. Biz biteriz ki bunların karşısında. Hayır hayır hayır. Abi çok fazla can götürüyor. Hayır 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 hayır. Heh. Son anda kaçtım. Hayır. Öldüm. <laughs> Yapacak bir şey yoktu ki abi. Kaçamazdım ki onda. Abi eksi 3 kupa ne ya?
Bu arada kulübümüze de katılmayı unutmayın. Kulübümüzün ismi Brawl Şampiyonu arkadaşlar. Yeni kulüp açtım. Burada açıklamaya direkt okuyor. Başkan Miraç Games Pro'dur. Yani ben bu kulübü şampiyon etmemiz lazım. Şampiyon etmemiz dediğim şey bu hani şey var ya arkadaşlar. Bakalım gitmemişse. Heh. Şuradaki <laughs> şampiyonluklar, ben hepsinde yenildim. Şuradaki şampiyonluğun en sonuna kadar gitmeye çalışacağız ve 3 kişi topluyoruz. Şu an istediğimiz kadar gelelim ama 3 kişiyle oynayacağız. O yüzden siz de katılmayı unutmayın. Bir sonraki şampiyonluk bizi bekliyor umarım. Bu arada <laughs> bu oyuncu logosu gelmiş arkadaşlar şöyle. Hızlıca göstereyim. Bu gelmiş. Bunu da nasıl alıyorsunuz size direkt göstereyim. Elmas alınıyor ama yani elmas değerini size aşağıda göstereceğim. 5 elmasımın 5 elmas ne oğlum? 5 elmasımın kalmasının sebebini de aşırı göstereceğim ama tabi girerse videodan önce tangır dungur giriyor da video biraz kastırıyor. Heh. Şu arkadaşlar. Brawl Stars şampiyon. Brawl Stars şampiyonluk simgeleri bende toplam düşük arkadaşlar. En düşük ortalamayla 19 elmas. Her birinin 19 elması alabiliyorsunuz. Ve bizim kulübün asıl şeyi bu SK olacak arkadaşlar. SK Samet Karataş. <laughs> Kısaltması. <clears throat> Herkes bundan alabilir. Mesela bu bizim kulübün ne lan? Grup diyebiliriz, kulüp diyebiliriz. Fark etmez, ben kulüp diyorum. Kulübümüzün şampiyonluk logosu bu olacak. Şampiyonluğa kadar bu logoyu kullanıyoruz. Sonra değiştiriyoruz. Yani ne diyorsam ben. Elimde de şey neydi? Damla sakız var. Bunu almayı siz istediğinizi alın ama asıl almanızı istediğim şey bu. Bizim <laughs> Allah'ım ya. Aa, Angelo. Çok para istiyorsun ama abi. 529 lira ne? Yani şu logoyu alırsa sevinirim. Bizim kulüp için uğraşıyorum. Bu sefer yine kulüp demedim. Şimdi mesela bir karakter alalım buradan. Mesela biz hangisiyle oynayalım? Bir de beyaz Crow çıktı arkadaşlar. Ben anlayamadım. Hep kostüm veriyor. Yani kimle oynayalım? Stu'yla oynayalım mesela. Stu'yu aldım. Girdim. Brawl Stars videoların devamı gelsin mi? Ben harbiden çok seviyorum bu oyunu. Oynamıyordum. Bak önceden çok iyi oynuyorum. Bu hesap yalan olmasın. 3-4 yıllık bir hesap. Bu arada şakası 3-4 yıllık hesap arkadaşlar. Yani çok eski. Benim ilk oynadığım zamanların hesabı bu. <laughs> Oturumu açarak girdim. Mortis var. Ama bir hemen de dalma. Stu'nun sevmemin sebebi nedir? Şimdi size göstereceğim.
Gösterebilirsem bunlar beni bakın. Aa, öyle öldün. Gel bakayım. Abi öldüm ya. Kaçamıyorum ki. Tamam, son anda, son anda, son anda. Aldın. Ne? Abi nasıl? Şu an saçma bir şeyle kaybettik abi, ben anlayamadım. Hadi lan tekrar mı oynayacağım seninle bir de? Tekrar giriyorum abi. Stu'nun ultisi çok hızlı doluyor. Şey yani kendi kendine dolmuyor. Edgar çıksa kendi kendine doluyor. Ay ben anlayamadım. İki maçtır da kaybediyoruz. Hem kendisine hem de bize kupa kaybettiriyor. <laughs> Kulübü kupası azalıyor. Jackie hadi be Jackie. What's your caption? Hadi. Aha Lu. Lu gelsene Lu. Lu gelsene. Lu gelsene. Tamam. Ultiyi doldurdum. Gel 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 gel. Hoppala. Şöyle kaçalım. Abi canım çok az. Bunlar beni sıkıştıracaklar ama. Abi vuruyor vuruyor da kaçamıyoruz da. Lan! Abi! Evet, prolumu alıyorum. Noob'a dönüşüyoruz. Ya abi bir tane bile savaş kazanamadık. Buradan iyi ki dedik ki bir tane star hediyesi falan atacağız. O bile olmuyor abi ya. Ay çıldırıyorum şu anlık. Abi Dynamike'la da iyi oynardım. Neden böyle? Şimdi bak bir savaş kazanmamız lazım. Abi temizlikte oynayalım. Temizlik var mı bizde? Vardır her türlü. Varmış. Kayan Yıldız oynuyoruz, hadi bakalım. Vay be abi, kutuları da kaldırdılar ya. Çok üzüldüm ya. Abi kutular neyi vardı ki? <laughs> Çıkmıyor değil mi abi? Star hediyesi çöp ya. Kutuyu boş ver, star hediyesi çöp. En çok star hediyesinden çöpler çıkıyor arkadaşlar. Mesela efsanevi yazıyor. Heyecanlanıyoruz, acaba nasıl bir şey oluyor? Acaba ne verecek ne verecek diye. Sen gelsene bir. Ne gelecek falan diye böyle bir heyecanlanıyoruz. Sonra bir para çıkıyor. Bilmem oyuncu simgesi çıkıyor. Ne gerek var? Mega kutu daha iyiydi. En azından aksesuar falan bir şeyler veriyordu. Karakter. Bir star hediyesi de kostüm vermesi neymiş arkadaşım? Hadi lan en azından bununla kazanalım. Abi onlarda da Stu var. Vay. Benim Stu'nun hiç kostümü bile yok. Çok üzgünüm. Gelsene be. Vay borç gelsene George. Doğrudan ana. 4 puan kaldı. Hadi. Hadi hayırlısı diyelim. Adamlar 5 puanla bizi geçecek. Selamun aleyküm diyoruz.
Emz geliyor, Emz geliyor. Kaçmamız lazım. Emz ha, sakın. Ani hareketi yapmak yok Emz. Son bir puan. Yes! İlk defa bir maç kazandım. <laughs> Yani şimdiki maç, hani videoda sadece bir tane maç kazanabildim. Tamam, kime yıldız oyuncuya bence verelim. 3'te kill almışız. Süper. Ana suya şeye çıktık. Bu kadar dolması normal değil aslında. Şimdi zaten kaydı kapatacağım. Oh, daha yolumuz var. 1600 edeceğiz de Frank'i açacağız da daha kadar ne kadar yolumuz var. Sonra biraz daha oynayalım. Bir iki tur daha oynamakla biz bence bir zarar olmaz. Mesela yok, Daryl olmaz. Daryl olmaz. <laughs> Bu Daryl'ı da çok seviyorum ha. Mega kutu Daryl. Baksana karizmatiğine. Şimdi ya Sprout ya Poco ya da Jackie. Poco geldi. <laughs> Poco'yla en iyi nerede oynayabiliriz? Savaş topunda oynayabiliriz ya. Yani bir savaş topuna girelim. Şadi. Yapmadım bu arada. Ağzımdan çıkıyor. Yani ağzımdan bu tarz sesler çıkarmaya alışıyorum. Fuck forever. Canlı doldursak yine maçı kaybetmemek lazım. Sadece 3 savaş kazan. O yüzden adam öldürmem lazım. Ama ne oluyor abi? Ama ne oluyor? Al can. Lan! Lafımı geri alıyorum. Artık ben şu maçları yenip geliyorum arkadaşlar. Hızlıca. Arkadaşlar yemin öyle bir sinirlendim ki arkadaş yenilmiyor. Son bir maç yeneceğiz, onu bile yapamıyoruz. Biz bittik. Biz bittik. Ha, şimdi ne yapacağız? Al adamlar şimdi dangur dungur gelecek. Al. İki kişi birden. Al bakayım sen de şunu, eyvallah. Hadi git at. Atsana lan, atsana, adam geliyor. He. Tamam sonunda. Hadi lan 11 gol daha atacağız hadi. Devletin tapusunu satmıyoruz. Hepsini ben mi aldım? Yok. Al. Dur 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 dur. Lan bana niye attın? Attım. Sonunda. Ay. Abi krizi geçiriyorum ya. Yeminle krizi geçiriyordum. Eyvallah, yıldız oyuncu olmuşuz. Tabii ki de hayır. Sen de niye oynayayım? Penny bile bir şey yapmadı. Evet.
O da yolunuz var. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ya abi kanser oldum, hani kestim ya orayı. Ya zulüm zulüm zulüm. Abi Poco'yla eyvallah atıyoruz bir gol, adamlara arda arda iki tane atıyor. Neyse, umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp da abone olmayı unutmayın. Sizin için burada neler neler yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bir saniye. Saat kaç? Tamam. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.